Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kur'an-ı Kerim'de yüz on dört sureden bir tanesi de İhlas Suresi'dir. İhlas Suresine İhlas isminin verilmesinin sebebi, içerisindeki maddelere ihlas ile iman edildiği takdirde kurtuluşa ereceğinin rivayet edilmesidir. İhlas Suresinde Rabbimiz Kul huvallahu ehad de ki o Allah ehattır, tektir. Allahu samet, o Allah samettir, hiçbir şeye muhtaç değildir. Her şey ona muhtaçtır. Lem yelit ve lem yulet, doğmamış ve doğrulmamıştır. Ve lem yekullehu kufuven ehad, ve onun dengi de yoktur. İhlas, Türkçemizde kullanmış olduğumuz bir kelimedir. Halas altın, halis altın diyoruz. Yani katışıksız, herhangi bir şeyin karışmadığı, karışmayan maddeye, karışılmamış olan şeye halis kelimesini kullanıyoruz. İşte imana da, tevhide de en ufacık bir şey derecede şirk karıştırmadan iman etmeye ihlas deniliyor. İhlasın Türkçedeki diğer bir karşılığı ise samimiyettir. Yani içtenlik. Yani içte olan imanı dışa olan yansımasına ihlas diyoruz. İçteki imanımızın dışa olan yansıması. Bunun peki örneği var mıdır? İnsan üzerine yansıması, insan üzerinde örneği var mıdır? Tabii ki de vardır. Abdullah bin Huzafe'nin hayatına bakmak lazım. Hazreti Abdullah üç arkadaşıyla birlikte Rum diyarında esir düşüyorlar. Dönemin kralı Hazreti Abdullah'a şu teklifte bulunuyor. Dinini değiştir buyuruyor. Hristiyan ol. Kızımı da sana vereyim. Malıma, mülküme, saltanatıma da seni ortak edeyim. Yani ona diyor ki bu Rum diyarını sen yönet diyor. Hazreti Abdullah tarihe altın harflerle geçecek şu muazzam cevabı veriyor. Değil sen Rum diyarının tamamını, gücün yetse de şu Arap diyarının tamamını versen ben yine de dinimden dönmem buyuruyor. Yani altmış yetmiş yıllık hayatınızda iman etmiş olduğunuz şu hayatta adamın biri karşınıza çıkıyor. Size diyor ki bir anlığına dininizden dönün. Dünyanın bütün malını, mülkünü, saltanatını size verelim dediği anda siz de işte aynı Hazreti Abdullah'ın göstermiş olduğu bana bırakın bütün dünyanın servetlerini vermeyi, bana bütün kainatı hepsini ayaklarımın altına serseniz ben yine de bir göz açıp kapatıncaya kadar asla dinimden dönmem.
Daha sonrasında kral büyük böyle kazanlar getirtiyor ve kazanlar için büyük ateşler yaktırıyor ve o kazanları ateşin üzerine koyuyor ve içerisine su dahi koydurmuyor. İçi boş bir şekilde kazanları kaynattırıyor ve biraz sonra Abdullah'ın arkadaşlarından bir tanesini kazanın içerisine attırıyor. Abdullah'ın arkadaşı kazana girdiği anda eti ve kemikleri birbirinden ayrılıyor. Ve Hazreti Abdullah'ı da bir ip ile bağlayıp kazana doğru indiriyorlar. Kazana yaklaştığı anda Hazreti Abdullah ağlamaya başlıyor. Kral herhalde Hristiyan olacak diye indirin onu oradan diyor. İndirdikten sonra soruyor. Diyor ki neden ağladın? Hazreti Abdullah diyor ki benim bir tane canım var. O da biraz sonra telef olup gidecek. Ben saçlarımın adedince canımın olmasını isterdim. Ve onların hepsini teker teker Allah yolunda vermek isterdim. Ben saçlarımın adedince canımın olmadığına üzülüp ve ağlıyorum diyor. Kral daha sonrasında onları hapse attırıyor. Ve yemek ve içeceğin verilmeyeceğini söylüyor. Üçüncü günün sonunda Hazreti Abdullah'a biraz domuz eti ve şarap gönderiyor. Lakin Hazreti Abdullah onu da yemiyor. Kral soruyor, neden yemedin diyor. Hazreti Abdullah diyor ki, bana dinim zaruret anında bunları helal kılıyor. Aslında domuz eti ve şarap haramdır. Ancak zaruret anı var. Zaruret anında bunları yemek bana helaldir. Ancak ben bunları yersem sende acaba Abdullah Hristiyan olur, dinini değiştirir mi? Ufak da olsa bir kokusu gelecek. Dinini değiştirmenin kokusu, ümidi olacak sende. Ben sana bunun ümidini dahi vermem. Bunun kokusunu dahi koklatmam. Ben o sebepten dolayı bunları yemedim buyuruyor. İşte ihlas Hazreti Abdullah'ın üzerinde fazlasıyla gözüküyor. İçteki olan imanın dışa olan yansıması, bir an bile olsa Allah inancından taviz verilmemeye ihlas diyoruz. Buna binaen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her zaman duasında Ya Rabbi beni bir göz açıp kapatıncaya kadar nefsimle baş başa bırakma, beni bana bırakma diye buyuruyor. Biz de bu duayı bugünlerde çok fazla yapmamız gerekiyor. İlahi Ya Rabbi bizi bir göz açıp kapatıncaya kadar nefsimizle baş başa bırakma. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.